Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu kıymetli mümin ve mümine dostlar. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun inşallah. Sizlerle bugün Riyâzü's Sâlihin'de çok önemli bir hadis-i şerif okuyacağız inşallah. Bütün hadis-i şerifler önemli, lakin bu hadise dikkat çekmek için bu hadisi özellikle tek başına okumayı uygun gördüm ben ve gerekli açıklamaları da inşallah Allah'ın izniyle yapacağız. Hadisimiz 100 kişiyi öldüren bir kimsenin tövbesi hakkında olacak inşallah. Peygamber Efendimiz bir hadisi şerifinde buyuruyor ki, kim bir kişinin hayatını kurtarırsa bütün insanlığı kurtarmış gibi olur. Kim de bir kişiyi kasten öldürürse bütün insanlığı öldürmüş gibi olur. Bu hadisi şerifimizde ise 100 kişiyi öldürmüş bir kimsenin tövbesi hakkında Peygamberimiz bizlere bilgi sunuyor. Onu göreceğiz inşallah. Bismillahirrahmanirrahim deyip başlayalım. Ve an Ebi Sa'id, Sa'id bin Malik bin Sinan el-Hudri den rivayet olunduğuna göre radıyallahu anhu, Allah kendisinden razı olsun. Ennen Nebiyallahi sallallahu aleyhi ve sellem, Allah'ın nebisi ennehu kal, şöyle söylemiştir. Kâne fî men kâne kablekum raculun. Sizden önceki ümmetlerde bir adam vardı. Sizden önceki ümmetlerde bir adam vardı. Nasıl bir adammış? Sıfatı geliyor. Katele tis'aten ve tis'ine nefsen. 99 kişiyi öldürmüş olan bir adam vardı. Yani sizden öncekiler ümmetlerden, sizden öncekilerden 99 kişiyi öldürmüş bir adam vardı. Bu adam feseele sordu. An a'lemi ehlil ardı. Yeryüzündeki en alim kimseyi sordu. Yani yeryüzündeki en alim kimsenin kim olduğunu sordu. Fedulle ala rahibin, ve ona kendisine bir rahip gösterildi, işaret edildi, söylendi diyebiliriz. Kendisine bir rahip söylendi. Feetahu, bunun üzerine bu 99 kişiyi öldürmüş olan kimse bu rahibe gitti. Fekale, ve ona şöyle dedi. İnnehu katele tis'aten ve tis'ine nefsen. 99 kişiyi öldürmüş bir kimse var. Kendisi olduğunu söylemiyor. 99 kişiyi öldürmüş bir kimse var diyor. Fehellehu min tevbetin. Bunun tövbesi Olur mu olmaz mı? Yani bunun tövbesi hakkında ne dersin? Bunun tövbesi olur mu? Bunun için tövbe var mıdır? Fekale, bunun üzerine rahip de diyor ki la, hayır. Bunun tövbesi olmaz. 99 kişiyi öldürmüş. Bu adam nasıl tövbesi olsun? Diyor. Rahip diyor bunu. Fekatelehu. Bunun üzerine de bu 99 kişiyi öldürmüş adam bu rahibi öldürüyor. Fekemmele bihi mi'ete ve 99 sayısını 100'e tamamlıyor. Dolayısıyla toplamda 100 kişiyi öldürmüş bir adam var ortada şu an. Sümme sonra se'ele an e'lemi ehlil erdi. Yine yeryüzündeki en alim kimsenin kim olduğunu soruyor. Fedulle ala raculun alimin ve kendisine alim bir adam gösteriliyor. Fekale, bunun üzerine bu 100 kişiyi öldürmüş adam o alim olan kimseye innehu katele mi'ete nefsin, 100 kişiyi öldürmüş bir kimse, fehellehu min tevbetin, yani 100 kişiyi öldürmüş bir kimse için tövbe var mıdır? Bunun tövbesi olur mu? Bunun üzerine de fekale, bunun üzerine de alim diyor ki ne'am, evet tabii ki. Ve men yehulu beynehu ve beynet tevbeti, yani kişiyle onun yapmış olduğu tövbe arasına kim girebilir? Tabii ki o tövbe edebilir. Kişiyle tövbe arasına kim girebilir diyor. Ondan sonra intalik ila erdi keza ve keza. Sonra bu alim olan kimse bu 100 kişiyi öldürmüş kimseye diyor ki keza ve keza, şu şu beldeye, falanca diyara git. Falanca diyara gitsen. Fe inne biha ünasen. Orada diyor ya'budûnallâhe Teala, orada Allah'a ibadet eden insanlar var. Allah'a ibadet eden insanlar var orada. Falanca falanca yere git. Orada Allah'a ibadet eden insanlar var. Fe'budillâhe ma'ahum. Sen de onlarla beraber Allah'a ibadet et. Ve la terci' ila erdike. Senin diyarına geri dönme. Yani bulunmuş olduğun bu diyara geri dönme. Nerede bulunuyorsan oraya geri dönme. Fe inneha, çünkü o yer, o bulunduğun senin diyarın erzu su'in, kötülük diyarıdır. Çünkü sen oraya dönsen, sen o 100 kişiyi öldürdüğün için onların akrabaları da sana zarar verebilir. Sen oraya geri dönme. Sen o Allah'a ibadet eden kimselerin yanında git. Allah'a ibadet onlarla beraber. Bunun üzerine fentalaka.
Yola çıktı. Bu 100 kişiyi öldüren kimse yola çıktı. Hatta izâ nesafet tariqa, yolu yarıladığında, yolu tam ortasına geldiği zaman etahul mevtü, ölüm kendisine geldi. Yani öldü. Yolun ortasında gideceği o iyilik diyarıyla kendisinin bulunmuş olduğu kötülük diyarının tam orta yolunda ölüyor. Ölüm kendisine geliyor tam ortada. Fehtesamet fihi. Bunun üzerine melekler geliyor ve anlaşmazlığa düşüyorlar. Kimler? Melaiketür rahmeti, rahmet melekleri ve melaiketül azabi, azap melekleriyle rahmet melekleri bu adam hakkında anlaşmazlığa düşüyorlar. Çünkü hangisi alacak onu? Azap melekleri mi, rahmet melekleri mi? Bu konuda ihtilaf ediyorlar. Sonra fekalet melaiketur rahmeti, rahmet melekleri dedi ki Câe taiben, bu adam tövbe ederek geldi. Mukbilen bi kalbihi ilallahi teala, ve kalbi Allah'a yönelmiş bir şekilde bu adam geldi. Bunu biz almamız gerekiyor. Rahmet melekleri bunu söylüyor. Ondan sonra azap melekleri ve galet melaiketül azabi, azap melekleri ise şöyle dedi. İnnehu, muhakkak ki bu adam lem ye'mel, yapmadı hayran kattu. Bu adam hiçbir hayır işlemedi. Bu adam hiçbir hayır işlemedi. Bunun üzerine feetahum melekun fi sureti ademiyyin. Bunun üzerine insanoğlu suretinde bir melek onların yanına geldi. Ve fece'aluhu beynehum. Onu aralarında kıldılar. Ne kıldılar? Ey hakemen, yani onu aralarında, o insanoğlu suretindeki meleği aralarında bir hakem kıldılar. Fekale, o hakem olan melek de şöyle dedi. Gıysu ma beyne erzayni. O iki yerin arasını ölçün. Yani kötülük diyarıyla iyilik diyarı arasındaki mesafeyi ölçün diyor. Fe ila eyyetehuma kâne ednâ fehuve leh. Hangisine daha yakınsa, o ikisinden hangisine daha yakınsa O kimse onların olsun. Yani eğer iyilik diyarına daha yakınsa rahmet melekleri alsın bu adamı. Eğer kötülük diyarına daha yakınsa azap melekleri alsın bu adamı. Fekâsû, bunun üzerine ölçtüler. O yerin arasını ölçtüler. İki yerin arasını ölçtü. Fevecedduhu, buldular. Edna ilel erdi, yeri daha yakın buldular. Nasıl yer? Elleti erade, gitmek istediği yeri daha yakın buldular. Yani o iyilik diyarına gitmek istiyoruz zaten. O iyilik diyarına daha yakın buldular o kimseyi. 100 kişiyi öldüren kimseyi iyilik diyarına daha yakın buldular. Fekabazathu melaiketur rahmeti, ve bunun üzerine de rahmet melekleri onun ruhunu kabz ettiler. Yani rahmet melekleri bu 100 kişiyi öldüren kimseyi aldılar. Azap melekleri değil, rahmet melekleri. Müttefekun aleyh. Buhari'de, Müslim'de bu hadisi kitaplarında yer vermişler. Devamında ve fi rivayetin fi sahihi, sahihte geçen başka bir rivayette ise şöyle söyleniyor. Fekâne ila el qaryeti es-salihati. Yani salih beldeye, yani o gitmek istediği iyilik beldesine diyebiliriz. Ekrabe, daha yakındı. Ne kadar? Bir şibrin, bir karış daha yakındı. Yani o gitmek istediği salih beldeye bu kimse bir karış daha yakındı. Fecu'ile min ehliha. Bundan dolayı da işte o daha yakın olmasından dolayı salih beldeye yakın olmasından sebep oranın ehilleri, yani oranın sakinlerinden kabul edildi. Yani oralı kabul edildi. Dolayısıyla rahmet melekleri bunu aldı demek istiyor aslında burası. Tam böyle çevirsek daha iyi olacağını düşünüyorum. Ve fi rivayetin fi sahihi, ve yine sahihte muhtemelen bu Müslim'deki geçen rivayet olabilir. Öyle şu an tahmin ediyorum. Hatamız varsa Allah affeylesin. Sahihte geçen başka bir rivayette ise şöyle. Feevhallahu Teala, Allah vahyetti. İlâ hâzihi, Yani kötülük diyarına Allah vahyetti. Hâzihi dedi burada kötülük diyarına. En tebaadi, uzaklaşmasını, yani uzaklaşmasını dediği için burada kötülük diyarı olduğunu anlıyoruz. Allah kötülük diyarına uzaklaşmasını emretti. Ve ila hâzihi, ve iyilik diyarına ise en tekarrabi, yakınlaşmasını emretti. Ve kâle, bunun üzerine dedi, kıysu, ölçün, ma beynehuma, o ikisinin arasını ölçün dedi. Feveceduhu ila hâzihi akrabe bişibrin. Ve bundan dolayı da o iyilik diyarına bir arşın daha yakın bulundu bu 100 kişiyi öldüren kimse. Dolayısıyla rahmet melekleri bu kimseyi ruhunu kabzetti. Yani onlar aldı. Ve fi rivayetin, başka bir rivayette ise şöyle geçiyormuş. Fene'e bi sadrihi nahveha. Yani o 100 kişiyi öldüren kimse göğsü üzerine salih beldenin yakınlarına, yani salih beldeye doğru göğsü üzerine, bir sadrihi göğsü üzerine ilerledi, süründü şeklinde de rivayetler var. Yani ne demek istiyor burada? Sen diyor 100 kişiyi bile öldürsen, ne kadar büyük günah işlesen de Allah'ın tövbe kapısı senin için açık. Allah kıyamete kadar sana vakit vermiş. Tövbe et, samimi ol tövbende. Ben senin tövbeni kabul ederim zaten diyor. 100 kişiyi öldürsen bile. Çünkü burada örneğini gördük. 100 kişiyi öldürmüş adam. Kolay bir şey değil, basit bir şey değil. 100 kişiyi öldürmüş ama kendi niyetinden dolayı, tövbesinden dolayı, o salih beldeye Allah'a ibadet etmek amacıyla gitmesinden dolayı Allah onun tövbesini kabul ediyor ve onu azap melekleri değil, rahmet melekleri alıyor. Yani hiçbir zaman ümidimizi kesmeyelim. Hiçbir zaman Allah'tan ümidimizi kesmeyelim. Allahu Teala ayeti kerimesinde buyuruyor ki: Estaizu billah. Kul ya ibadiyellezine esrafu. Ey kendi nefisleri üzerine haddi aşarak kendilerine zulmeden kullarım. La teqnedu min rahmetillah. Allah'ın rahmetinden ümidinizi kesmeyin. İnnallâhe yagfiru zunûbe cemî'a. Muhakkak ki Allah bütün günahları affeder. Siz yeter ki tövbenizde samimi olun. Siz yeter ki tövbenize sadık olun. Benim yolumda gidin. Allah bizden bunu istiyor. Allah hakkıyla tövbe edebilmeyi bizlere nasip eylesin. Rabbim günahsız bir şekilde cennete kavuşabilmeyi bizlere nasip eylesin. Allah kendi rızasını kazandıracak ameller işleyebilmeyi cümlemize nasip eylesin. Allah'a emanet olun. Selametle kalın inşallah. Diğer videolarda görüşürüz.